Merhabalar arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar yani yeni bir kanal açtığımı haberini vermek istedim. Bu kanalda deneyler yapacağız. Yani evde yapılabilecek kolay deneyler. Yani böyle tehlikeli şeyler olmayacak. Çok kolay yapılabilecek. Yani mesela sirke ile yumurta deneyi. İşte onları sonralardan anlatacağım. Her pazar günü video çekeceğim. Bu bir denemedir. Yani sonradan sileceğim bu videoyu. Haberini vermek istedim. Kanalımı zaten bu videoyu görmüşseniz anlamışsınızdır. Ahmet Faik 3. Normalde başka bir isim koymak istedim de hiç çıkmıyor yani. Bir şekilde çıkmasını istedim yazdığımızda. Şimdi bu deneme videosunda size anlatacağım şeyler, mesela yer çekimi kuvvetinin ne olduğunu anlatacağım. Kimin bulduğunu anlatacağım. Bilim insanlarıyla ilgili bilgiler öğreneceğiz. Sonra başka başka şeyler öğreneceğiz. Başka başka bilgiler. Sonra mesela hamurla ilgili deneyler yapacağız. Hamurla. Ne bileyim başka başka deneyler. Sonra robot falan yapacağız. Çok güzel olacak. Size göstereceğim kartonla hangi set aldığımdan. Haberin hepsini vereceğim teker teker. Mesela sonradan bitki yetiştirmekte ilgili şeyler de atabilirim. Bitkim var. Evet, şimdilik bu konuşmayı yapıyorum. Çok kısa olmasını istiyorum yani. Çok uzun olmasını istemiyorum. Yani uyarıları yeni videolarda göstereceğim. Yeni video her pazar günü geliyor. Yani birinci kanalıma abone olmak isterseniz Faik 3. kanalıma abone olabilirsiniz. Yani Faik 3. aslında hemen çıkıyor ilk baştaki. Zaten o. Şimdi size bay bay diyorum. Yani haftaya pazar yeni bir video ya da pazartesi olacak bu yeni video. Kolay bir deney yapacağız. Diğer günlerde hep her pazar yapacağız o deneyleri. O tatilde olduğumda yani çekemeyeceğimin haberini veririm. Ya da okulda. Ya zaten okulda olamam yani. Şimdi size bu videoluk bay bay. Yani yarın yeni bir deney videosuyla merhabalar diyeceğim size.